Ya seni <laughs> Çok tatlısın sen. Teşekkürler. Gel bir de sana bakalım. Gel. Ay sobaya gidiyor.
Yok, gitmez gitmez sobaya.
Ha. Tamam. <laughs> Ay ne tatlı bir şey bu. Anne. Ay.
Şimdi
Neyle besleniyorlar şu an? Yaş mama?
yaş mama.
Hmm. Sanki bayağı küçükler gibi.
Sütle suyu karıştırıyorum biraz ama ağırlıkta
Süt tozu mu alsam ben size acaba? Ama biberonla beslememiz gerekecek o zaman.
biberonu falan geçtiler bunlar artık ya, biberonla değil.
Ha. Ha iyi o zaman tamam. Ben yaş mama alıp bırakayım o zaman. Ay ay çok tatlı. Adlı, isimleri var mı?
Vallahi o bitter, öteki duman.
Bu duman,
Ay o bitter, öteki duman.
bu bitter, bu da duman.
Bitter çikolata gibi zaten o.
<laughs> Ay diline bak.
Cuma, niye? Cumartesi günü götürdüm.
Çekmecede kalıyorlar öyle mi? Ay ne güzel yerleri var sıcacık.
Hı hı. Bak normalde geceliğin şöyle yapıyorum ben onu. Bu şekilde kalıyor.
He.
Üşümüyorlar, oraya giriyorlar kendi kendilerine. Oynuyorlar, sonra giriyorlar.
Ay ne güzel. <laughs> Uy.
Kumlarını getiriyorum, koyuyorum. Ufak ufak alışıyorlar tuvalete de.
Ha, kuma yapmaya da. Ah ne güzel. Evet onu soracaktım. Tuvalet ihtiyaçlarını nasıl yapıyorlar diye. Kum. Oldu. O zaman bunlar 2 aylık yok. Bir aylık kedi.
Ya şöyle diyeyim ben 5 gün önce geldiklerinde yürüyemiyorlar. 4 ayak yürüyemiyorlardı. Sürüne sürüne gidiyorlardı. Ne kadar olur bilmiyorum yani.
Ya canım. <laughs> Ya sen çok tatlısın.
Bana herkes bıyıklı diyor dumana.
Ne güzel size denk gelmiş. Şanslılarmış. Oynuyor bayağı da oyuncu.
Evet. Evet.
Çok tatlı.